Enis Batur, Rafi Portakal, Portakalın Yüzyılı. Gerçek koleksiyoner, gün gelip satmak için koleksiyon yapmaz. Koleksiyon adına yaraşır her koleksiyon dışarıdan bakıldığında bir sonuçtur. Oysa bir koleksiyonun olması için bir başlangıç, bir karar, dahası uzun bir süre götürme, bir kararlılık evresi gerektiği anlaşılır. Biraz yakından bakılacak olursa toplamanın, biriktirmenin, yan yana getirmenin, kendilerini hemen ele vermeyen ayrı ayrı zorlukları vardır. Selim bir kanser türü sayılabilir koleksiyonculuk. Bir kez insanın yaşamına bulaştı mı, onun dört bir yanını kaplar. İlle de büyük olanaklar, varsılık koşulları gerektirmez bir koleksiyonun inşası. İlle de yüksek tutku ister buna karşılık. Yapmanız gereken yatırımın şüphesiz maddi bir boyutu vardır. Ama asıl sabrınızı, zamanınızı, süreyen ilginizi bekler bir koleksiyon. Kıskanç, amansız, uyku kaçırıcıdır. Eşini, işini, aşını o uğurda yitirmeyi göze alan koleksiyoncu az değildir. Marazdır her gerçek koleksiyon. Kendisini kayıtsız şartsız sahibine dayatır. Toplamayan, biriktirmeyen pek az insana rastlanır. Ötekiler birer koleksiyoncu mudur? <laughs> Böyle bakıldığında hayır. İnsanoğlu gerekli gereksiz demeden en çok da kıyamadığı için bir şeyler toplar. Çünkü eksiklik, noksanlık duygusu gelişmiştir onda yaşarken. Aradığı, arayacağı her neyse bir gün onu bulamamaktan ürker. Hangi evi silkeleseniz, çekmecelerini, dolaplarını boşaltsanız genellikle amaçsızca biriktirilmiş parçalar doluşur ortalığa. Çoğu zaman topladıklarının farkında olmaz insan. Koleksiyon adına yaraşır her koleksiyon, işin başında değilse bile çok geç sayılamayacak bir noktasında bilinçli bir seçime dayanır. Savruk bir toplama anlayışından oracıkta ayrılır. Etrafını temizler, türevlerinden sıyrılmaya başlar. Kendisini arındırır. Hedef belirlenmiştir artık. Başka her şey fazladır şimdi. Yalnızca eksiklerine, eksikliklerine yoğunlaşılacaktır. Gerçek koleksiyoncu ağır ağır muzdarip bir aşığa dönüşür. Vaktini olabildiğince, çoğu durumda bunun da ötesinde sevgiliye ayırır. Onun için harcadığı emeğe, katlanacağı sıkıntılara hayıflanmak aklından bile geçmez. Uykusunu onun için kaçırmayı göze alır. Uykularına kaldı ki koleksiyonunu taşımadan edemez. Koleksiyoncu hayatının bir kandil yağı olmasına diklenmez. Her toplumda, toplulukta bir avuç insan bu tutkunun tutsağı olur sonuçta. Onlar koleksiyonlarıyla et tırnak ilişkisi kuranlardır. Nasıl mutlak aşk sınırlı sayıda bireyin harcıysa, sonsuz, sonsuza teğet koleksiyonculuk da dayandığı seyreklik veya biriciklik esasına bağlı olarak pek az toplayıcının yaşamının bedeli haline dönüşür. Onlar ödemekten ne olursa olsun yüksünmeyenlerin arasından çıkar, ayrılırlar.
Her şeyin. Evet, her şeyin koleksiyonu yapılır. Yapılmıştır öteden beri. Her dönemde toplama uğraşının sapkın sayılabilecek tezahürlerine rastlanmıştır ya, bunların başında Frenkçe deyimiyle cabinet de curiosité gelir. Görülmedik şeyler koleksiyonları. Bir örneğine kolay kolay rastlayamayacağımız parçaları tanımlayacak sıfatların çoklukla tuhaf, acayip, sıra dışı, ayrıksı olduğu bir alandır bu. Acayibat kapsamına giren, bir araya getirilmesi güç, bir araya geldiklerinde bir ışıldak dünyası kuran nesnelerin yarattığı çeşitlilik, bir eşikten sonra insanın şeyler evreniyle oluşturduğu görünmez diyaloğu aydınlatır. Toplayan, biriktiren her bireyin elinden böyle kaza kurşunu, alışılmadık harikalar kumpanyasından kopup gelmiş bir hisse geçer. Ondandır. Onu ayırır. Hayatımızın akışını süslesin diye evimizin bir köşesinde saklarız. Enis Batur'un yazdığı çok güzel girişin ardından Rafi Portakal'ın şu yine çok güzel anısını okumadan geçemeyeceğim. Enis Batur. Bütün meslek hayatın içinde acayip koleksiyoncu saplantılarıyla karşılaştın mı? Rafi Portakal. Gerçek koleksiyoner gün gelip satmak için koleksiyon yapmaz. Cebini ve koleksiyonun ne kadar ileri gidebileceğini bilir. En iyilerini toplamak ister ve amacı satmak değil, muhafaza etmektir. Sattığı zaman da olabildiğince değerini bulsun ister. Enis Batur. Ama bazen bir kopamama durumu da oluyor, değil mi? Rafi Portakal. Kolay değil. Mesut Hakgüden'in anlattığı bir olayı aktarayım. Monsieur George Mayer'in öyküsü. Beyoğlu'nda Elhamra Tiyatrosu'nun tünele doğru çapraz karşısında Mayer mağazası vardı. Bugün gibi hatırlıyorum. Monsieur Mayer Osmanlı kültürüne hayran ve Mesut Hakgüden'e Tophane koleksiyonunu satıyor. Satış sırasında dilersen pazarlık da diyebilirsin, bir parça için ricada bulunuyor. Müsaade edin onu vermeyeyim. Mesut Bey usta bir alıcı. Büyük koleksiyoner. O parçayı bırakmak istemiyor. O parçayı bana verirken gözünden yaş damladı Rafi demişti. Enis Batur. Olağanüstü bir tutku. Rafi Portakal. Allah'tan böyle bir şey yaşamadım. Ne büyük tutku. Ne demek gözünden yaş damladı o parçayı bana verirken. Monsieur Mayer her şeyini satıp gitmek zorunda kalmıştı. altı yedi Eylül'de paramparça olmuştu mağazası.